Kaza Samsun'un İlkadım ilçesi Hastane Mahallesi ikinci Bulvar'da saat yirmi üç otuz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hüseyin Çakır idaresindeki otomobil direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu yol kenarında park halinde bulunan kamyona arkadan çarptı. Kazada otomobil sürücüsü Hüseyin Çakır'la aynı araçta bulunan Emircan, İlkay Cemizgi, Onur Kaya, Burak Fidan ve Aşkın Çakır yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Abi ben yatakta uzanıyordum. Pat diye bir ses geldi. Lan ne oluyor dedim. Dışarı çıktım. Baktım çocuklar iki kişi çıkmış. Üç kişi arabadaydı. İndim aşağı, çıkarttık bir daha. Öndeki arkadaş hava yastığından dolayı biraz sarsılmıştı bayağı. Onu aldık. Ondan sonra ben aradım ambulansı. Ambulans geldi. Başka bir şey yok. Ama bayağı bir ses geldi. Ta ses karşı tarafa gitmiş. Karşıdaki bina, büyük binaya gitmiş.
Yaralılar ambulanslarla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.